Canlı Gazete'nin renkli haberlerinden biri var sırada. Zara, Türk halk müziğinin en bilinen yorumcularından biri. T R T'nin yılbaşı ekranında o da vardı. Yıllardır bilinen Taht Kurmuşsun Kalbime şarkısını söyledi ama küçük bir değişiklik yaptı.
Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin. Seviyorsan benimle oturup içeceksin.
Şarkının orijinali böyle ama Zara yıllardır söylediği şarkıyı yılbaşına özel değiştirdi. Hem de T R T ekranlarında.
Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin. Seviyorsan benimle oturup güleceksin.
Zara, "Seviyorsan benimle oturup içeceksin" dizesini "Seviyorsan benimle oturup güleceksin" şeklinde söyledi. Taht Kurmuşsun Kalbime şarkısının bestesi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Orhan Akdeniz tarafından yapıldı. İlk Esengül seslendirdi. Arabesk müziğin unutulmazları arasında yer alan şarkının başına belki de ilk kez böyle bir şey geldi.
Seviyorsan benimle oturup güleceksin.
T R T Yılbaşı özel eğlencesinde gerçekleşen sansür duyanları çok şaşırttı.
Seviyorsan benimle oturup güleceksin.